Tesettür. Tesettür kelimesi İslami bir tabir olup insanların Kur'an'a göre mahrem bölgelerini örtmelerine denir. Kadınlar için eller ve yüz dışında vücut hatlarını belli etmeyecek elbiseler, erkekler için ise en az göbekle diz kapakları arasında örtmek dinimizce farzdır. Ancak günümüzde kadınlar için farz kılınmış tesettür emri, kadınların fıtratına ters bir esaret olduğu söyleniyor, medeniyet dışı olarak lanse ediliyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Aslında tesettür kadınlar için fıtridir. Yani yapılarındaki zayıflık ve nazik oluşları yanı sıra kendisini himaye altına alıp çok sevdikleri evlatlarına bakacak bir eşe muhtaç olmaları tesettüre fıtri bir meyilleri olduğunu gösteriyor. Olaya şöyle bir şema ile bakarsak, ortalama on adet kadından altı yedi tanesinin ya ihtiyar, ya toplum tarafından güzel bulunmayan ya da yapı olarak kıskanç kadınlardan oluştuğunu, on adetten iki üç tanesinin ise hem genç hem de güzel olduğunu kabul edelim. İhtiyar kadınlar yaşlılığın getirdiği yüzdeki kırışıklıkların görülmesinden çekinir, beyazlayan saçlarının toplum tarafından görülmesi kendisini rahatsız eder, psikolojik sıkıntılar yaşar. Toplumca güzel kabul edilmeyen bayanlar ise başkaları tarafından görülmekten utanç duyup kendilerini gizlemek isterler. Aksi hali sosyal kaygı problemlerine yol açar. Yapısı gereği kıskanç olan bayanlar ise kendisinden güzel olanlardan aşağı kalmamak veya eşine olan sadakatini gösterip eşini kıskandırmamak için fıtraten kendisini göstermek istemez. Toplumca güzel bulunan bayanlar ise ilgi görmek istemediği erkeklerin rahatsız edici bakışlarından kendilerini sakındırmak isterler. İşte Kur'an'daki mucizevi tesettür emri bu ve daha fazla kadın sınıfını aynı seviyeye eşitler ve her birisinin rahatsızlık duyduğu problemleri ortadan kaldırır, her bir kadın arasında muhteşem bir denge sağlar. Çünkü malumdur ki insan sevmediği ve çekindiği kişilerin dikkatli bakışlarından sıkılır, rahatsız olur. Elbette açık saçıklık kıyafetine giren güzel bir kadın bakmasından hoşlandığı namahrem erkeklerden onda iki üçü varsa yedi sekizinden istiskal eder, çekinir. Hatta açık saçıklığın yaygın olduğu Avrupa ülkelerinde çok kadınlardan işitiyoruz ki bu rahatsız edici bakışlardan sıkılıp bu alçaklar bizi göz hapsine alıp sıkıyorlar diye polislere şikayette bulunuyorlar. Demek medeniyetin tesettürü fıtrat dışı görmesi fıtrat dışıdır. Ayrıca İslami tesettüre girmeyen bir bayanın tüketici toplumda kullandıkları kozmetik, aksesuar, çanta, ayakkabı, elbise gibi ürünlerin yanı sıra kuaför ve saç modellerine kendilerini mecbur hissetmeleriyle tesettürde olan bir bayanın kısıtlı ihtiyaçları kıyaslandığında tesettürün esaretin aksine tam bir özgürlük sağladığını açıkça görebiliyoruz. Bu noktada şunu sorabilirsiniz. Neden kadınları kapatmaya çalışmak yerine erkekleri ahlaki açıdan bilinçlendirmiyoruz? Kesinlikle doğru. Çünkü Nur suresindeki tesettürle ilgili ayetlerin sıralamasına baktığımızda ilk tesettür emrinin erkeklerin göz kapaklarına geldiğini görüyoruz. Bu ayetler insanlar üzerinde uygulandığı vakit toplumda birçok problemi ortadan kaldırıyor. Şöyle ki, gayrimüslim yani İslam'a tabi olmayan bir kadın ve bir erkek düşünürsek, erkeğin ayete muhalif olarak gözlerini sakındırmaması kadın üzerinde daha güzel görünme isteği uyandıracaktır. Ya da tam tersi olarak güzel görünmek için açılan bir bayana erkekler üzerinde bir bakma isteği uyanacaktır. Bu durum toplumun genelinde olduğunda ise zamanla toplumsal bir ahlak bozulması olacaktır. Müslüman bir kadın ve bir erkeği ele aldığımızda ise erkeğin gözlerine hakim olması kadın üzerindeki güzel görünme hissini kıracak ve kendisine bakılması için bir sebep olmadığından fıtratında olan tesettürü benimseyecektir. Tam tersi olarak ise tesettüre girip güzelliğini herkese göstermeyen bir bayana karşı erkekte bakmak hissi uyanmayacak ve böylece hem dinin gereği hem de toplumsal ahlak sağlanmış olacaktır.
Kısacası Kur'an'ın getirdiği hükümlere göre erkek bakmazsa kadın açılmayacak, kadın açılmazsa erkek bakmayacaktır. Ancak günümüzde her erkek iffetini sakındıramadığı ve her bayan kapanmayı tercih edemediği için bu uyumsuzluk içerisinde kişi bireysel olarak üzerine düşeni yapıp diğer insanlara örnek olmaya çalışmalıdır. Erkekler için kadına bakmaktan men eden şu sözler düstur edinilmeli. Bakıp ne kazanacaksınız, bakmayıp ne kaybedeceksiniz? Son olarak, medeniyet adı altında açık saçıklığın getirdiği ironik dengesizliğe ve esarete karşı tesettür özgürlüktür.